İyi günler. Bu bizim dubleksin girişi. Şöyle. Bura alt katın mutfağı. Şöyle gösterelim. Mutfak dolabı zaten dairemiz sıfır, yeni. Şöyle tesisat, doğalgaz tesisatı çekilmiş. Hazır. Burası balkon. Mutfağın balkonu. Devam edelim. Şöyle dönüyoruz. Burası lavabo, WC. Bura banyo. Şöyle gösterelim. Şöyle. Duşakabin yapılabilir. Yeri uygun. Burası bir oda. Şöyle göstereyim. Cephe olarak açık. Önünde bina falan yok. Şöyle devam edelim. Bu da bir oda. İkinci odamız. Bu da bir oda. Yatak odası. Şöyle. Bayağı da büyük. Bu da yatak odasının içindeki ebeveyn banyosu. Şöyle göstereyim. Burada dolap yapılabilir. Uygun. Bu da ayrıyeten salon. Bu da balkon. Yani dairenin cephesi batı kuzey cephe. Alt katta 3 oda, bir salon, banyo, ebeveyn banyosu, lavabo, mutfak mevcuttur. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Merdivenlerimiz hepsi mermer. Yani öyle sıradan demir merdivenler değil.
Üst katın da girişi ayrı var. Ayrı girişi de var. Mesela istenirse zamanla daire ayrılabilir. İkinci bir daireye çevrilebilir. Üst kattaki mutfak. Bu da aynı bu şekilde yapılı. Şöyle. Mutfaktan balkona çıkıyorum. Burası ızgara veya şömine artık yapılı, bacasına kadar çekilmiş. Şöyle gösterelim. Manzara olarak hemen karşımız burası Vadi Park. Karşıyaka Vadi Park görüyorsunuz. Hemen binanın yanı. Şöyle gösterelim. Bu terasımız. Terası da bayağı büyük. Nereden baksanız 70 metrekare falan var. Sadece teras. Şöyle gösterelim. Şurası da şöyle manzara komple. Şöyle. Hem dağ manzarası hem yukarıya bakıyor. Karşımızda görüyorsunuz Bahçeşehir Koleji. Hemen okul. Karşıyaka. Şöyle devam ediyorum. Terasın ayrı bir girişi daha var buradan. Buradan da ayrı bir girişi var. İki girişi var. Şöyle gösterelim. Şimdi üst katımızda da lavabo var. Dediğim gibi ikinci bir daireye çevrilebilir. Uygundur. Bayağı daire büyük. Aynı zamanda bir banyo daha mevcut. Şöyle gösterelim. Bu da bir oda. Dairemiz toplamda 4 oda alt katta, 1 oda üst katta 5. Toplamda 3 banyo, ebeveyn banyosu dahil. 2 lavabo, 2 balkon ve büyük bir terastan oluşmaktadır. Toplam 360 metrekareye alana sahiptir. Alıcısına hayırlı olsun inşallah.